Sizi burada görmek bizim için büyük sürpriz. Halide Edip.
Sizi de bu Yunan üniforması içinde görmek büyük acı, Albay Cevdet.
Sizi kim vazifelendirdi? Meydanda infiale sebebiyet vermişsiniz.
Mustafa Kemal vazifelendirdi. Bilmem adı kulağınıza çalındı mı? Siz vatanınızı satma uğruna taraf değiştirirken, o ülkesi için canını dişine takmış yüce gönüllü bir asker.
Kendisini işittim. Lakin ben şimdi kalkıp sizi hapse tıkacak olsam gelip de kurtaracak kudreti olduğunu pek zannetmem.
Hainlik daha büyük bir kudret mi, Albay Cevdet?
Bize dargın mısın ey ana toprağı? Seni çiğneyip geçen ayakların, seni yaralayıp, tırnaklayıp telvis eden haydut ellerin, senin kemiklerini kemiren hainlerin seyyiatını bu mert bir günah nesilden sorma. Böyle yazmıştınız Harap mabetlerde.
Yazdım ya.
Balkan Harbi'nde cephede sizin kitaplarınızı okuduk, elimizden düşmezdi Halide Hanım. Tabii sonrasında memleket toprağını karış karış satanlardan sonra sizin deyiminizle telvis edip kemiklerini kemiren hainlerden sonra pek çok şey değişti.
O vakit mi karar verdiniz vatanınızı satmaya?
Bir gerdanlık için vatan toprağı satan Osmanlı subayı gördüm ben. O vakit karar verdim.
Kızınızın idamını da onaylıyorsunuz o halde, Albay Cevdet.
Sizi bu defalık serbest bırakıyoruz Halide Edip.
Sizin yapamadığınızı yapıp kızınız için ses çıkardım diye beni hapse atacaksanız lütfen durmayın.
İşgal edilmiş bir şehirde hapishanelerin ne kadar dolu olduğunu tahmin edebilirsiniz Halide Hanım. Siz de bu minvalde serbest kaldıktan sonra şehri terk etmelisiniz.
Burada kalmama engel olamazsınız.
Askerlerim sizin şehrin dışına çıkmanızı sağlayacaklardır. Yarın sabah ilk trenle şehri terk ediyorsunuz.
İlaveten paşanıza selamlarımı iletin. Beyhude çabalarını takdirle takip ediyorum.
Neyin beyhude olduğuna tarih karar verecek.
Bu akşam musiki yok mu?
Eftalya kayıplara karıştı, ortada yok. Patronun da keyfi yok. Malum hiçbirimizin yok.
Selametle. Ah Ali Kemal. Anlıyorum seni tabii ki. Hilalcik fena durumda. Bir de sen başını belaya sokma. Annem perişan zaten.
Bir siz eksiktiniz akıl vermeyen. Siz de verin, tam olsun.
Yine onunla iş tutuyormuşsun. Başın belaya girebilir. Bir şey lazımsa bana söyle.
Yardım edebiliyorsan kardeşime et Miralay. Madem annemi bu kadar çok düşünüyorsun, Hilal için bir şey yap.
Kur'an okuyacakmış hanım sana.
Elif, lam, mim. Ey iman edenler! Sabır ve namazla istihane isteyin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Zannetmeyin ki ben bu yola sadece Turan çocuklarını, Türk kardeşlerimi çağırıyorum.
Hayır. Hepsini. Bütün Türkiye çocuklarını. Bu toprakta, ülkede mazisini, hayatını, ecdadını ve tarihini saklayan bütün Türkiye toprağının çocuklarını. Halide Edip'i.
Çok vaktimiz yok Hilal. Seni görmeye geldim kızım.
Çocuklar bahsetmişti ama ben buraya gelebileceğinizi hiç düşünmedim.
Yüreğimiz olduğu müddetçe her şeye kudretimiz baki. Öyle değil mi Hilal? Sen oğulların Kafkas dağlarında taş kesildiler ama eğilmediler diye yazmadın mı? Halit İkbal'in sen olduğunu biliyorum Hilal. Her bir yazını okudum. Çocuklar hepsini verdiler bana.
Size olan hayranlığımdan Halide diyemedim, Halit dedim kendine kimse anlamasın diye.
Sana bir kez bakınca her şey anlaşılıyor oysa. Bu vatanın neden düşmeyeceği şu gözlerinde, sesinde gizli. O ses ki dört bucağa ulaşacak. Bursa'da Osman Gazi'nin, İstanbul'da Fatih'in, Anadolu'da Mustafa Kemal'in sesi olacak.
Mustafa Kemal'e İzmir'deki küçük kızdan bahseder misiniz? Belki saadeti refah göremeyecek. Ama kalbi vatan aşkıyla yanıp tutuşacak her zaman.
Halit İkbal'leri öldüremezler Hilal. Onlar seni esir aldıklarını, nefessiz bırakabileceklerini düşünüyorlar. Ama sen bu toprağın bağrında bin Halit İkbal'de yeniden doğacaksın kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.